Merhaba arkadaşlar, Go derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir sonraki derste JSON dosyaları üzerinde çalışacağız. Ama bir sonraki derse geçmeden önce JSON ile ilgili çok kısa bir sunum yapmak istiyorum. JSON nedir? JavaScript Object Notation'ın kısaltılmışıdır isim olarak. Bunu nasıl Türkçeleştirebiliriz? JavaScript Obje Gösterimi diyerek bunu Türkçeleştirmiş oluruz. Nedir peki JSON? Ne işe yarar? Bir veri saklama ve taşıma formatıdır. Yani biz JSON dosyalarıyla veriyi bir yerde saklıyoruz. Daha sonra da oradan başka yerlere taşıyabiliyoruz. REST mimarilerinde karşımıza çıkar. Hani ismen kulağınıza aşina olsun diye söylüyorum. İleride tabii bunları, bunların üzerinde konuşacağız. X M L'e kıyasla yazımı daha basittir ve daha az yer kaplar. Birkaç ders sonra X M L'i de zaten konuşacağız. O zaman aradaki farkı daha iyi göreceksiniz. Anahtar değer çiftleriyle çalışır ve programlama dilinden bağımsızdır. Yani isminde JavaScript geçmesi bunun JavaScript'e bağlı olduğu anlamına gelmesin. O şekilde düşünmeyin. Geçelim bir sonraki slayta. JSON veri türleri. Biz JSON dosyasında ne tür veriler saklayabiliriz? String, sayı, object yani JSON objeleri iç içe olabilir. Bir JSON objesinin içinde başka bir JSON objesi olabilir. Birazdan örnek verilere de bakacağız zaten. Bir dizi olabilir veya true false değerler olabilir veya hiçbir şey olmayabilir. Hiçbir şeyin karşılığı JSON dosyalarında null. Null demek hiçbir şey demek. Geçelim örnek verilerimize. Gördüğünüz gibi şu anda bir JSON verisine bakıyorsunuz. JSON uzantılı bir dosyaya bakıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapmışım burada? Hemen dizi parantezlerimi açmışım ve dizinin içine objelerimi yerleştirmişim. JSON objeleri süslü parantezlerle başlıyor burada ve gördüğünüz gibi anahtar değer çiftleri. İsmim neymiş? Mücahit'miş, maaşım beş binmiş, puanım dokuzmuş ve bu JSON dosyasının içinde de bir, iki, üç, dört tane JSON objesi var arkadaşlar. Bir sonraki verimize bakalım. Burada ek olarak hmm, burada e, JSON objesinin içinde burada bir JSON objesi var. Şu iki süslü parantezin arasında. Bir attribute olarak da buraya araba eklemişim bir öncekinden farklı olarak ve bunun da bir JSON objesi olduğunu söylemişim. Objenin içinde obje gördüğünüz gibi. Arabanın modeli bin dokuz yüz doksan yediymiş, rengi maviymiş. Son örneğimize bakalım. Burada da bütün veri yapılarını göstermeye çalıştım. Bir dizi olabilir dedim. Hobiler demişim mesela burada. Yemek yemek, evet en, birin, en birinci hobim yemek yemek, sinemaya gitmek, halı saha gibi burada örneklemişim. Bir dizi saklayabiliriz bir JSON objesinin içinde. Evlilik demişim. True false değeri burada göstermeye çalıştım. False demişim. Gördüğünüz gibi diğerlerinde de hepsinin örnekleri bulunmakta. Kısa tutmak istiyordum zaten bu sunumu. Yeterli oldu diye düşünüyorum. Zaten bir sonraki derste bunun Go programlama diliyle bunun üzerinde çalışacağımız için daha iyi anlaşılır olur ama sunumu yapmadan da geçmek istemedim. Hemen bir sonraki derste görüşmek üzere.